Herkese selamlar. Bugün sizlere çok nefis bir salata tarifim var. Semizotlu, buğdaylı, içerisinde yok yok harika bir yaz salatası tarifi. Umarım sizler de dener seversiniz. Tarifimiz için bir su bardağı haşlanmış buğdaya ihtiyacımız var. Buğdayımızı salata kasemize alalım. 15-20 dal kadar semizotum vardı. Tertemizce yıkadıktan sonra sadece yapraklarından ayırıyorum, saplarını çıkartıyorum. Doğramadan kullanıyorum. Bu şekilde besin değerleri ölmeden semizotlarından faydalanıyorum. Dilerseniz sizler doğrayarak da kullanabilirsiniz tabii ki. Semizotlarından sonra közlenmiş 2 adet kapya biberim vardı. Onları da minik minik doğradım ve salata kaseme ekliyorum. Arzu ederseniz kornişon turşu, haşlanmış mısır taneleri de kullanabilirsiniz. Ben sadece bu malzemeleri koydum. 5-6 yemek kaşığı dolusu yoğurdu güzelce çırptıktan sonra onu da kaseme aldım. Salatamın tuzunu ekledikten sonra 2 diş de sarımsak doğradım. Dilerseniz ezerek de kullanabilirsiniz. Daha sonra da 2 yemek kaşığı dolusu mayonezi de ekledikten sonra salatayı bir güzel karıştırıyorum. Ve artık salatamız servise hazır. İçerisine sevdiğiniz malzemeleri de ilave edebilirsiniz. Ama bu haliyle gerçekten de çok nefis bir salata olmuştu. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.